Dün tüm gece düşündüm taşındım. Taşındım düşündüm Şükrü.
Sorma abi. Ben de aynı şekilde oradan oraya yuvarlandım ama gözüme uyku girmedi.
Bu böyle gitmez oğlum. Bu devran böyle dönmez. Milleti zengin etmekten sıkıldım. Orta sahanın tüm yükü omuzlarımızda.
Haklısın abi. Presi biz yapıyoruz. Topu biz kapıyoruz. Golü başkası atıyor. Sonra da basın onları manşete taşıyor.
Orta sahada ezilenlerin devri bitti oğlum.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız mı? Kendi işimizi kuracağız oğlum. Öyle küçük çapta bir iş değil. Büyük düşüneceğiz bu sefer.
Oh.
Boğulacaksak okyanusta boğulalım.
Tamam abi.
Gidelim.
Gidelim abi.
Hayrola Yiğido? Karadeniz'de gemileri mi battı oğlum?
Sorma Hüseyin abi.
Sorduk bile Yiğido. Hemen cevap bekliyoruz.
Çok büyük sıkıntım var abi. Yani Yakup abiye nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Söyleyince de çok üzülecek. Ne yapacağım hiç bilmiyorum abi.
Üzüldüğü şeye bak ya.
Üzülürse üzülsün Yiğido. Gerçekler acıdır. Ne söyleyeceksin ki?
Daha iyi bir iş buldum abi. Onu söyleyeceğim ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Senin de üzüldüğün şeye bak oğlum. Söyle gitsin. Şükrü gidelim.
Gidelim abi.
Yakup abi benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle Yiğido.
Abi ben sana...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yakup abi bir çay versene.
Dur, önce şu çayı Selim abine ver.
Sağ ol Yiğido. Sen de olmasan Yakup abim bu dükkanı kapatır söyleyeyim.
Nereden ne çıkarıyorsun Selim abi? Olur mu öyle şey?
Olur olur Yiğido. Sen olmazsan bunca işin altından nasıl kalkarım ben? Sahi ne söyleyecektin bana?
Yok Yakup abi önemli bir şey değil.
Oo, hayırdır Hüseyin? Miras mı kaldı sana?
Lagaluga yapma Yakup, çay yap.
Sağ ol Yakup abi.
Bıkmadınız mı iş kurup batırmaktan?
Bu seferki farklı Yakup. Neden farklı? Çünkü büyük düşünüyoruz.
Önceden nokta atışı yapmaya çalıştık. Sıkıntı yaşadık Yakup.
Piyasayı bir bütün olarak kucaklayacağız. Ayrım ayrım yapmayacağız Yakup.
Bu sefer ne iş kurdunuz?
İşte formülümüz bu soruda gizli. Artık tek bir işte odaklanmıyoruz.
Ne iş olsa yapıyoruz.
Böyle iş mi olur Hüseyin?
Ne iş olsa yaparız anonim şirketi. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bu açılımımızla hepimize ekmek çıkacak arkadaşlar.
Alkışlayın arkadaşlar.
Es.
Hayatta size kiraya vermem burayı.
Saçmalama Yakup. Zaten tüm gün bize masa angaje. Şirketimizin adresi olarak burayı göstereceğiz oğlum.
Bize merkez ofis lazım Yakup.
Gidin başka yer bulun kendinize.
Oğlum bak kirada ödeyeceğiz diyorum. Zengin olacağız diyorum.
Mesela bir düğünde çay servisi işi alacağız. O zaman ne olacak?
Ne olacak?
Sana paslayacağız işi. Sen de kazanacaksın, biz de. Win-win yani.
Vallahi bilemedim Hüseyin.
Sen iyice bir düşün Yakup.
Abi benim bir eve kadar gitmem lazım.
Git Şükrü. Dükkan bana emanet. Evet arkadaşlar. Herkese benden çay. Yakup. Mini iki duble olsun.
Benim var abi, sağ ol.
Evet Yakup. Ne diyorsun? Süren doldu.
Hayır desem de zaten burada olacağınız için evet diyorum.
Helal olsun be. Paranın kokusunu aldı. Evet arkadaşlar. Şirket merkezimiz de belli olduğuna göre yeni şirketimizin faaliyetlerine burada başlıyoruz. Yakup'u da yönetim kurulu başkanı ilan ediyorum.
Senin görevin ne Hüseyin?
Ben CEO'yum oğlum. Evet minik kardeşim. Bakma öyle menül menül. Seni de affettim. Artık aramızdasın. Küslüklere son.
Sağ ol Hüseyin abi, teşekkür ederim.
Geç kalmadım değil mi abi?
Yok oğlum. Hadi ilk işimizi bağlayalım artık.
Bağlayalım abi. Oo.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Yakup abi, ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle Yiğido.
Bana bir kahve yapsana.
Tamam Neco.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.